Arabayı zar zor kullandığını görmek bir zararın eşiğinden dönmektir arkadaşlar. Arabanın durması, hareket etmesi iyi değildir. Araba hayatınızdaki süreçlerdir. Ama arabayı yalpalaya yalpaya, belki sağa sola çarpa çarpa kullandığını görmek, bu iyidir arkadaşlar. Arabayı zar zor kullandığını görmek, arabayı zar zor hareket ettirdiğini görmek, hani o korktuğunuz şey başınıza gelmeyecek. O beladan uzak duracaksınız. Kıl payı bir şeylerden kurtulacaksınız. Buna işaret eden bir rüyadır. Arabayı zar zor kullanmak, yani şöyle söyleyebilirim, yoğun bakımdaki hastanız varsa o çıkar arkadaşlar. Korktuğunuz bir borç varsa onun taksitlendirilmesi olur, affı olur. Yani hani gücün sınırına gelmek gibi bir şey yoktur arkadaşlar. Kıl payı kurtulmaktır zarardan. Yani zarardan kıl payı dönmektir. Aceleyle alınmış kararlar hani genelde bedeli olur ya, bedel ödememektir. Yani şeydir, zor bir şekilde bir şeyi kurtarmaktır arkadaşlar. Diyelim ki tam boşanmanın eşiğine geldiniz ama boşanmak istemiyorsunuz. Araya birileri girer ya da bir şey olur, eşiniz sizi affeder, boşanmaktan kurtulursunuz. İçinde bulunduğunuz duruma göre zarardan kurtulmaktır.